Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde günah işleyenlerin günahlarının, hatalarının, suçlarının kendilerini kuşattığı insanlar için şiddetli azaplar olduğunu, çok ince detaylarıyla hesaplara tabi tutulacağını haber vermiştir. İnsanoğlu var olduğundan bugüne kadar kendilerine doğru yol gösterilmiş, on binlerce peygamber doğru yolu göstermiş, hak ile gönderilmişlerdir. Bu manada insanoğlu peygamber yolunu tutanlar ya da peygamber yolundan ayrılanlar olarak sınıflandırılır. Tabii ki peygamber yolu dediğimiz zaman Kur'an'ın ve Allah'ın göstermiş olduğu yoldur. Dolayısıyla bu yola tabi olmayanlar ardından işlemiş olduğu günahları kendilerini kaplar, kuşatır ve bu manada Cenab-ı Allah'ın şiddetli azabıyla baş başa kalırlar. Bu manada Bakara suresinin seksen birinci ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Bela men kesebe seyyiyeten ve ehatet bihi hatiyetu. Evet, durum onların hesapladığı ve iddia ettiği gibi değildir. Yapmış olduğu kötülükler, kazanmış olduğu günahlar ve hataları kendilerini kuşatır. Bu insanlar feulaike ashabun nar, bunlar cehennemin sakinleridirler. Hum fiha halidun, uzun zamanlar orada kalacaklardır. Çünkü kötülükleri, günahları, hataları ve suçları onları kuşatmıştır. Yani hakimiyeti altına almıştır. Kazanmış olduğu o kötülükler ve günahları kendisini kuşatmış, sarmalamış, adeta esir haline getirmiştir. Böyle olunca bu insanlar cehennemin eshabı olurlar, ateşin eshabı olurlar. Yani orada ikamet eden duruma gelirler. Cehennemin sakinleri olurlar. İnna erselnake bil hakki mübeşşiren ve nezira. Doğrusu ey Muhammed, biz seni Kur'an'la hakkı müjdeleyesin ve insanları kötülüklerden koruyasın, uyarasın diye gönderdik diyor. O halde peygamberlerin görevi nedir? İnsanlara doğru yolu göstererek güzellikleri, cennetin nimetlerini, Allah'ın rahmetini ve inayetini müjdelemek ve neziren onları her türlü kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden, dürtülerinden, cehennemin azabından ve gazabından korumak ve onları bu tehlikelere karşı uyarmak için gönderilmişlerdir. وَلَا تُسْأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. Fakat sen cehennem eshabı olanlardan sorumlu tutulmayacaksın diyor. O halde peygamber Günaha dadanmış ve bu manada Allah'ın gazabına mustahak olmuş, ardından cehennemin o şiddetli azaplarına mustahak olan kimselerden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mesul değildir. Onun görevi tebliğ etmektir, söylemektir, irşad etmektir, doğru yolu göstermektir. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغ. Resulün üzerinde ancak tebliğ vardır. O ulaştırır, uyarır, müjdeler, önündeki yollarda olan tehlikeleri kendisine telkin eder, ardından onu Rabbi ile baş başa bırakır. Yani Resuller mücadelelerini sürdürürler ama insan cehennem ehli olunca da Cenab-ı Hak Resulleri bundan sorumlu tutmaz. Çünkü Resuller görevlerini yapar ve ceza ise Allah'a kalır. Bu şekilde insan kendisini cehenneme müstahak eder. Yani peygamberlerin yollarını kendilerine yol edinmezler. Onların getirmiş olduğu ilahi talimatları kendi hayatlarına hakim etmez, prensip haline getirmezler. Dolayısıyla hataları tarafından kuşatılırlar ve böylelikle cehennem eshabı olurlar. Tabi cehennem Kur'an-ı Kerim'de en çok işlenen konulardan bir tanesidir. Azabıyla korkutuyor Allah-u Teala Azze ve Celle. Çünkü Cenab-ı Hak hem umut verir hem de korku verir. İnsan umut ve korku ile birlikte Allah'a yönelir, ona sarılır. Onun yolunda bir istikamet tutar. Dolayısıyla korku ve ümit, yani havf ve reca bir kuşun iki kanadı gibidir. İnsanın hayatında hem korku olacak hem de umut olacak. Nisa suresinde cehennemin o azaplarından bir tanesi şöyle Kur'an-ı Kerim'de dile getirilmiştir. Kullama nedicet culuduhum beddelnahum culuden gayreha. Onların derileri yanıp kavrulup ve döküldükten sonra beddelnahum culuden gayreha. Onların derilerini bir başka deriyle değiştiririz diyor. O deri artık çürümüş, yüzünden ve vücudundan dökülmüş, yanarak, kavrularak kül olmuştur. Dolayısıyla o deri kül olduktan sonra Cenab-ı Hak yeni bir deriyle onun vücudunu sarar. Neden? لِيَزُوقُ الْعَذَابِ. Daha çok acı çeksin, daha çok ızdırap çeksin diye. Derisini ateşiyle yakar, kül eder, efendim derileri vücudundan dökülür, yok olur, ardından لِيَزُوقُ الْعَذَابِ daha çok acı ve ızdırap çeksin diye, elem çeksin diye yeniden bir deriyle vücudu kuşatılır. وَتَرْهَقُهُمْ zilletun. Efendim kötülük işleyenleri alçaklık ve utanç kaplar kıyamet gününde. Cenab-ı Hak huzurunda ona isyan ve muhalefet ettikleri için onları bir utanç, bir rezillik ve alçaklık kaplar. مَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ عَاصِمٍ. Artık onları Allah'ın azabından kurtaracak hiçbir güç, hiçbir kimse olmayacaktır.
Keenneme uhşiyet vucuhuhum qit'an minel leyli muzlima. Sanki onların yüzlerini karanlık geceden parçalar sarmıştır diyor. Yani yüzleri kapkara olacak. Yüzlerini zulmetler saracak. Dolayısıyla karanlık geceden parçalar tabiri kullanmış Allah-u Teala Azze ve Celle. Yani gecenin o karanlık parçaları onların yüzlerini adeta örtecek. Ulaike ashabun nari hum fiha halidun. İşte bunlar cehennemin eshablarıdırlar. Orada iskan edecekler. Onların varıp gireceği yer, ikamet edecekleri yer cehennemdir ve orada uzun süreler kalacaklardır. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا, bedbaht olanlar, mutsuz olanlar, yani dünyada iken kötülüklerle kendilerini kuşattıranlar kıyamet gününde mutsuz ve bedbaht olacaklar. Onlar saadetten ve mutluluktan uzaktırlar. Dolayısıyla bu insanlar fefinnar, bunlar cehennemde olacaklardır. Lehum fiha zefirun ve şehik. Onlar cehenneme girdiklerinde şiddetli inilti, şiddetli nefes soluyuşları ve hırıltıları olacaktır. Yani acıdan, ızdıraptan çok şiddetli soluyacaklardır. Buradaki zefir, insanın acıdan çektiği iniltiler ve hırıltılardır. Şehik ise şiddetli nefes soluyuşlarıdır. Aslında şehikin diğer bir anlamı ise merkebin anırmasıdır. Şehik yani önce ya şöyle derin bir nefes alır, derin bir hırıltısı ve iniltisi olur. Ardından anırdığı zaman çok şiddetli ve rahatsız edici bir ses çıkarır. Dolayısıyla o anıran merkeplere dikkat ederseniz anırmadan önce şöyle derin bir nefes çeker. Bir iniltisi, bir hırıltısı olur. Ardından o nefesi ciğerlerine doldurduktan sonra acayip bir sesle anırmaya başlar. Şehik onu ifade eder. Yani cehennem ehli aynen merkep gibi derin bir hırıltı çektikten sonra şiddetli bir inilti ve şiddetli bir nefes soluyuşuyla aynı merkepler gibi anırır diyor. Çünkü dünyada kendisine değer vermemiş. Kendisiyle bir hayvan muamelesi yaptığı için orada kendisi merkebin sesinin çıkarıldığı gibi bir ses çıkaracaklarını söylüyor Cenab-ı Hak. Ulaikel eglal fi a'naqihim. O gün onların boyunlarında demirden halkalar, demirden kelepçeler olacaktır. Evet, daha çok rezil olsunlar, daha çok alçalsınlar, daha çok kepaze olsunlar diye Cenab-ı Hak onların boyunlarına demirden tasmalar ve kelepçeler takacaktır. Kuti'at lehum siyabun min nar. Hac suresinde şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak, onlara ateşten elbiseler biçilecektir.
Yusebbu min fevki ruusihimul hamim. Ardından onların başlarının üzerinden kaynar sular dökülecektir. Önce ateşten elbiseler, takım elbiseler kendilerine biçilecek. O ateşten elbiseler kendilerine giydirildikten sonra başlarının üzerinden kaynar derecede sular boşaltılacaktır. Ardından Hac suresi devam ediyor yirmi yirmi birinci ayetlerinde yusheru bihi ma fi butunihim vel culud. Başlarından dökülen o kaynar sular vücutlarında dağılmıyor. Başlarını delecek, onun içerisinde kendisine bir menfez oluşturacak ve onun iç organlarını eritecek. Öyle bir su ki sadece yakmayacak. Yani kafa derisini delecek, oradan bir matkap gibi aşağı inecek, kendisine bir kanal açacak. O su insanın içine girecek ve iç organlarını eritecek. Vel culud, derilerini de eritecek. Başlarından dökülen kaynar su efendim hem derilerini eritecek hem de iç organlarına dağılarak iç organlarını eritecektir. Artısı velehum mekami'un min hadid. Onlar için demirden kamçılar ve topuzlar olacaktır. Topuzları bilirsiniz. Savaşlarda eskiden kullanılırdı. Şöyle top gibi demirler, uçlarında çivi gibi sivri demirler vardı. Yani vurduğu zaman parçalıyordu. Dolayısıyla onlara hem demirden topuzlar ya da demirden kamçılar vardır. Orada o şekilde dövüleceklerdir. O şekilde bir azaba uğrayacaklardır. Tabi insan oradan çıkmak isteyecek, kaçmak isteyecek. Dolayısıyla Hac suresinin yirmi ikinci ayetinde kaçışlarıyla ilgili Allah-u Teala Azze ve Celle şöyle bir ayet-i kerime bizlere bildiriyor. Kullama eradu en yahrucu minha min gam. Oradaki acı ve ızdıraptan dolayı her çıkmak isteyişlerinde u'idu fiha, tekrar oraya geri döndürüleceklerdir. Yani cehennemden kaçışın olmadığını ifade ediyor. Başlarından kaynar sular akıtılacak, iç organları ve derileri efendim eritilecek, onlara demirden kamçılar ve gürzlerle vurulacak ve insan oradan kaçmak isteyecek, kendisini kurtarmak isteyecek. O acıdan ve ızdıraptan dolayı firari olmak isteyecek. Fakat u'idu fiha, orada bırakılacaklardır. Yani geri döndürüleceklerdir. Onlara şöyle denilecek: وَزُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Yakıcı azabı tadın bakalım diyecek Allah-u Teala Azze ve Celle onlara. İnsanlar bunun hesabını yapmayacaklardır. Ayetin başında ilk okuduğum ayette öyle söylemişti. Bela men kesebe seyyiyeten ve hatet bi hatiyetuhu. Diyor ki Allah-u Teala Azze ve Celle, durum sizin düşündüğünüz gibi değil.
Durum sizin iddia ettiğiniz ve hesapladığınız gibi değil. Şimdi Müslüman kardeşlerimizle bazen sohbet ettiğimiz zaman efendim diyor ben cennete gideceğim diyor. Cehennemde ne işim var diyor benim. O kadar insan varken ben mi cehenneme gideceğim diyor. Benim kalbim temiz. Efendim şöyle şöyle öyle hesaplar yapıyor ki kendine ait. Allah-u Teala Azze ve Celle diyor bela hayır diyor. Durum senin düşündüğün gibi değil. Durum senin iddia ettiğin ve hesap ettiğin gibi değil. Orada farklı durumlar olacak. Orada senin hesap etmeyeceğin hesaplar sorulacak sana. Hiç farkında olmadan hesap etmediğin, devlet defterine sicil işlemediğin günahların olacak. Dolayısıyla burada kendi kafana göre hesap yapmayacaksın. O iddiaları geçeceksin diyor. Orada şu şekilde azaplar seni bekleyecek diyor. وَمَنْ خَفَتْ مَوَازِينُهُ. Kimin sevap tartıları hafif gelirse, günah tartıları sevap tartılarını geçmiş, onları geride bırakmış. Günah tartıları ağır, sevap tartıları ise hafif gelirse فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Bu insanlar kendileri mahvetmiş ve zarara uğratmışlardır. Demek ki kim kimi zarara uğratıyor ve kim kimi kendini mahvediyor? İnsan kendini mahveder. İnsan kendisini zarara uğratır, perişan eder. Dolayısıyla sevap tartıları hafif gelenler ulaike hasiru enfusehum, bunlar kendi nefislerini yani kendilerini mahvetmişler, felakete uğratmışlar, zarara ve husrana uğratmışlardır diyor. Fi cehenneme halidun, ebediyen ya da uzun süreler, çağlar boyu cehennemde kalacaklardır diyor. Telfehu vucuhehum nar ve hum fiha halidun. Ateş adeta onların yüzlerini yalar. Yaladığı zaman yüzlerindeki etlerin tümünü götürür. Dudakları da gittiği zaman pişmiş kelle gibi dişleri sırıtır bir şekilde kalacaktır. Çarşılarda pişmiş kelleleri görmüşsünüzdür. Dudaklarındaki etler kesildiği için böyle hayvan sırıtıyor. Ne diyoruz biz onlara? Pişmiş kelle. Yani pişmiş kelle gibi sırıtacak. Çünkü ateş onların yüzlerini yalayacak. Yaladığı zaman yalamasıyla birlikte yüzün üzerindeki deriler, dişleri kapatan o dudak deri, derileri ve etleri sıyrılacak ve insan orada pişmiş kelle gibi dişleri açıkta kalmış sırıtacak. Bu ayet-i kerime Müminun suresinin yüz dördüncü ayet-i kerimesiydi. Devam ediyor. Müminun suresinin yüz on ikinci ve on üçüncü ayetlerinde ise Allah-u Teala Azze ve Celle onlara şöyle bir soru soracak. Kâle kem lebisum fil erdi adede sinin. Siz dünyada kaç yıl kaldınız diyor. Cevap verecek cehennem ehli. Kâlu lebisna yevmen ev ba'de yevm. Diyor ki ey Rabbimiz biz bir gün ya da yarım gün kaldık diyor. Çünkü dünya hayatı kısadır ahiret hayatına göre. Bir ahiret günü dünya hayatına göre elli bine tekabül ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir ahiret günü dünyanın günlerine karşılaştırdığımız zaman elli bin güne tekabül ediyor. on gün beş yüz bin. yüz gün beş milyon güne. O kadar acı, ızdırap ve sıkıntı var ki oradaki bir gün buranın bir gününe kıyasen elli bin kadar geliyor. Dolayısıyla orada acı ve ızdırap içerisinde azap gören insana sorulduğu zaman dünyada kaç gün kaldın diye bir gün ve yarım gün kaldık diyorlar. Çünkü dünya hayatı az, ahiret hayatı ise çok uzun yıllar devam ediyor. Günleri daha çok uzun geliyor insana. Çünkü orada ızdırap, eş ve elem vardır.
Kâle in lebistum illa kalilen. Cenab-ı Hak onlara siz az bir zaman kaldınız orada diyor. Yani dünyadaki altmış yıl ile oradaki binlerce yıl arasında elbette ki çok büyük bir zaman farkı vardır. Siz çok az kaldınız orada diyor. Lev ennekum kuntum ta'lemun. Keşke bilseydiniz diyor Allah-u Teala Azze ve Celle. Şöyle acıyor gibi bir tavır var orada. Cenab-ı Hak onlara acıyor. Diyor ki keşke bilseydiniz orada ne kadar kaldığınızı diyor. Dolayısıyla keşkeler de fayda etmiyor. Ama Cenab-ı Hak onlara onu bildirmek için o şekilde de bir tabir kullanıyor. İzâ ra'eytum min mekânin ba'id, Furkan on ikide diyor Allah-u Teala Azze ve Celle, cehennem onları uzak bir mesafeden görüyor. Onlara bakıyor, gelişlerini görüyor, bekliyor adeta. Semi'u lâ tagayyüzen ve zefira. Cehennemin sesi ta o uzak mesafeden onun kaynama ve kızgın öfkesinin uğultusu ve homurtusu insanlara geliyor. Böyle canavarlaşmış bir cehennem efendim kendisine gelenleri bekliyor. Avcının avını beklediği gibi pusuda bekliyor cehennem. Efendim orada tagayyüzen ve zefira, cehennemin öfkesi, kızgınlığı ve cehennemin kaynama sesi ta o uzak mekandan gelir. Ve izâ ulqû minhâ mekânen deyyikan mukarrenin, insanın elleri boyunlarına ya da ayaklarına bağlanmış bir şekilde daracık bir yere atıldığında de'av hunâlike sebûra, orada yok olmayı ister. Ah keşke yok olsaydım diye imdad eder. Çünkü öyle bir çaresizlik, öyle bir acı ve ızdırap içerisindedir ki orada yok olmayı isteyecektir. Cehennemde sadece ateş azabı yoktur. Orada elleri boyunlarına ve ayaklarına bağlanmış efendim e, daracık bir yere koyuluyor. O kadar dar ki yani adamları bir silindirin efendim ezdiği gibi daracık bir yere efendim kapatılıyor ve orada insan da'u hunalike sebura, orada yok olmayı isteyecektir. Cenab-ı Hak Furkan suresinin on dördüncü ayetinde onlara şöyle diyor: La ted'ul yevme sebura vahiden. Bugün bir defa tek yok olmayı istemeyin. Ved'u suburen kesira, çok defa yok olmayı isteyin diyecektir. Çünkü sizin başına öyle azaplar gelecek, öyle acı ve ızdıraplar çekeceksiniz ki bir defa değil çok defa yok olmayı isteyeceksiniz diyor. Dolayısıyla bu tür durumlara düşmemek için, bu tür acı ve ızdıraplarla baş başa kalmamak için bu kısa hayatın içerisinde çok iyi değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Bizi kurtaracak, bizi Cenab-ı Hakk'ın bu şiddetli azaplarından kurtaracak, bizi Allah'ın o sınırsız öfkesinden, azabından, gazabından kurtaracak ameller işlememiz gerekiyor. Yani adam olmamız gerekiyor.